Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım bu sitenin ismi Apple dostlarım. Bu site puan sistemiyle çalışan bir sitedir. Haberiniz olsun lütfen. Bu bir yatırım tavsiyesi de değildir arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım bu sitede nasıl kendinize paranızı kazanabilirsiniz ve paranızı çekebilirsiniz, her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar sizlere direkt kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizlere direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında arkadaşlar sizlerden bir tane e-posta istiyor, Gmail, bir tane şifre istiyor. Tekrardan şifre yazıyorsunuz. Secure password arkadaşlar para çekicinin şifredir. Para çekicinin şifreyi de arkadaşlar yazıyorsunuz ama aklınızda bulunsun lütfen. Sonra burada zaten davet kodu olacaktır. Telegram, WhatsApp istiyor arkadaşlar. WhatsApp, Telegram'ı yazmayabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama Telegram'ı yazacaksanız da kafadan da atabilirsiniz. Fark etmez yani. Sonra burada doğrulama kodu istiyor. Doğrulama kodunu yazıyorsunuz ve kayıt ola basıyorsunuz dostlarım. Zaten direkt hesap açma 10 saniye sürmüyor. Hesabınızı açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar direkt giriş yapacaktır. Yukarıdan da dostlarım eğer diliniz eğer İngilizce ise buradan da Türkçe seçebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtığım hesabı giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar siteye giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir duyuru karşılıyor. Siteden nasıl para kazandığınızı ve ne kadar para kazandığınızı açıklıyorlar. Dostlarım zaten gelip buradan okuyabilirsiniz. Arkadaşlar bu sitede VIP seviyeleriyle çalışıyor. VIP mantığıyla çalışıyor. Diğer siteler gibi. Bu VIP seviyeleri de arkadaşlar sizlere günlük kazançlar sağlıyor. İşte VIP 1'den arkadaşlar VIP 10'a kadar gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar bu siteden ben kendime siteleri gösterme amaçlı arkadaşlar VIP 1'i aldım. Bu VIP 1 arkadaşlar VIP 1 arkadaşlar hemen bakalım tekrardan. VIP 1 arkadaşlar 12 dolarlık. 12 dolarlık bu VIP 1'i aldığınız zaman sizlere günlük arkadaşlar 2.24 dolar kazandırıyor gördüğünüz gibi. Şimdi dostlarım diyelim ki siz de almak istiyorsunuz. Nasıl alacaksınız? Mesela VIP 1'den söylediğim VIP 10'a kadar gidiyor. İstediğiniz bir VIP seviyesini alacaksınız mesela ama ilk önce arkadaşlar para yatırmanız gerekiyor. Nasıl yatıracaksınız? Aşağıdan benim kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar toplama var. Toplamaya bir kez tıklıyorsunuz. Toplamaya tıkladıktan hemen sonra dostlarım burada akıllı hesaba aktar var. Buradan arkadaşlar akıllı hesaba aktara basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar sizlere bir TRC20 adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Gidip kripto uygulamasına giriyorsunuz dostlarım. Ve bu kopyaladığınız adrese alacağınız VIP seviyesinin tutarını atıyorsunuz dostlarım. Mesela VIP 1'i alacaksınız, 12 dolar atıyorsunuz. Attıktan sonra yükleme tamamlamaya basıyorsunuz dostlarım. Ve yaklaşık 5-10 dakika içerisinde hesabınıza yatırdığınız tutar geliyor. Zaten geldikten sonra burada toplam varlıklar olarak gözükecektir. Burada arkadaşlar siz ilk kayıt olduğunuz zaman sizlere 300 dolar bonus verecektir dostlarım. Bu bonustur yani. Sadece satın almanıza yarıyor. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım geldikten sonra ödemeniz ölçme kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar istediğiniz VIP seviyesini alıyorsunuz. Bakın mesela VIP 1'i ben almışım. Siz diyelim ki 2 alacaksınız. VIP 2'nin üzerine tıklıyorsunuz. Toplamaya tıklıyorsunuz dostlarım. Ve direkt satın alıyorsunuz. Bakın ben VIP 1'i almışım zaten. Kilit açıldı falan yazıyor. Şimdi dostlarım her gün 24 saatte bir buradan bir kez arkadaşlar Bitcoin işaretine tıklıyorum. Ve arkadaşlar her gün bir kez bu ödememi, kazancımı alıyorum dostlar. Bakın tıkladık. Her gün bir kez tıklama hakkınız var dostlarım. Ve her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Bekleyelim bakalım bize ne kadar verecek. Bekliyoruz hala.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt paramızı verdi. Bugün kesiş toplam 2.14 verdi dostlarım. Bizlere arkadaşlar 2 dolar 14, aynen 2.14 dolar verdi arkadaşlar. Her gün işte arkadaşlar böyle bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Ben sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Yapıp yapmamak sizin keyfinize bağlı. Yani kendi gönlünüzden yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu bir yatırım tavsiye değildir, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde de bu paramızı aldık. Ama söylediğim gibi 2 de 3'ü de alabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı. Yani nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu parayı nasıl çekeceğiz? Önermek var, toplama var. Önermeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buraya mesela bağlı cüzdan adresi. Buraya bağlı cüzdan adresini tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya kripto uygulamasına giriyorsunuz. TRC20 arkadaşlar ağını buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra buradan güvenlik şifrenizi yazıyorsunuz. Doğrulamayı yazıyorsunuz ve ekleye tıklıyorsunuz. Hemen geliyorum. Arkadaşlar Tron adresimi yazdım. Sonra oradan işte doğrulamayı falan güvenlik şifremi girdim. Ekleye tıkladım. Direkt eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cüzdan adresi görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hemen buraya çekeceğim miktar yazıyorum. 2.14 yazıyorum. Buraya da arkadaşlar çekeceğim miktar yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar USDT olarak çekebiliyorum ve TRC ile TRX ile çekebiliyorum. Ben buradan TRC seçtikten sonra yeniden satın almaya tıklıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz başarıyla gönderildi. Birazdan arkadaşlar paramız hesabımıza gelecektir arkadaşlar. Bakın burada da arkadaşlar arkadaşlarını davet etmek var. Arkadaşlarını davet etmek var. Böyle bir tane davet linki. Bu davet linkiyle arkadaşlarını davet edersiniz. Eğer arkadaşlarınız size yatırım yaparlarsa onlardan da komisyon alabiliyorsunuz. Görüyorsunuz dostlarım. Yani buradan da yararlanabilirsiniz. Yukarıda da arkadaşlar bakalım. Bakın aşağıda da hizmet var. Hizmet bölümü arkadaşlar. Telegram kanalları ve müşteri hizmetleri var. Yazabilirsiniz ya da katılabilirsiniz. Her neyse dostlarım hemen ödememiz gelsin. Geliyorum. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz bir ödememiz gelmiş arkadaşlar. 2.14 dolarımız yani arkadaşlar 70 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Her neyse dostlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.